Merhaba dostlar, bu videomuzda rüyada tırpan görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğim. Tırpan görmek rüyada bir işe bağlı olarak çok güzel paralar kazanmaya işaret eder. Bu işten bol kazanç elde edeceksiniz. Maddi olarak güzel paralar kazanacaksınız anlamına gelmektedir. Yani genel mana itibarıyla hayırlara vesile, hayırlara yorulan güzel rüyadır diyerek efendim tabir ettiğimiz rüyalardandır tırpan görmek rüyada. Tırpanla uğraşmak, tırpanla işte ot biçmek vesaire bir sürü alt başlığı var bunun. Hepsini bu videomuzda sizlerle paylaşacağım Allah nasip ederse. Tırpanla ot biçmek, böyle bir rüya gören kişinin kısmeti açılır ve farklı yerlerden güzel haberler geleceğine delalet eder kardeşlerim. Tırpan görmek dediğimiz gibi hayırlara, bereketlere işaret eden güzel bir rüyadır. Ekin ekmek, ekin biçmek, bunlar da sevgili dostlar güzel rüyalardandır, bereketli rüyalardandır. Elinde tırpan olduğunu görmek, işte ekinle uğraşmak, tarlayla uğraşmak. Tarlaya mesela ekin ekmek, evli için çocuğa, bekar için evlenmeye, tarlasını kiraya veren kişi için bol mahsule, emlakçı için çok para kazanmaya, yönetici için memleketindeki bolluğa, bulunduğu yerdeki bolluğa işaret eder diye efendim yorumlanıyor. Rüyada bir başkasının tarlasına ekin ekmek, tarla sahibiyle tartışmaya, yeşil ekin görmek uzun ömre, kurusu ise ecelin yakın olduğuna işaret eder. Dönelim tırpan rüyasına tekrardan. Detay olarak bunları da paylaşmayı tabii yerinde buldum ama tırpan görmek kişinin toplumdaki statüsünün yükseleceğine, herkesin istediği bir kariyeri olacağına, elini attığı her işte büyük kazançlar elde edeceğine ve yaptığı her çalışmanın hem kendisine hem etrafındaki insanlara çok büyük fayda sağlayacağına, iş hayatı içinde sahip olunan prestijin artacağına, ele geçen eğitim fırsatlarının değerlendirileceğine, güzel bir evliliğe işaret eder.
Mesela tırpan görmek Kur'an hafızı olmaya, Kur'an'ın tamamını 6666 ayeti ezber etmeye, hafızı kelam olmaya işaret eder şeklinde tabirler de vardır. Ondan sonra bu rüya kişinin ehli sünnete dikkat ettiğine, hayatını İslami çerçevede, İslami kurallara uygun olarak yaşadığına, ailesine verdiği değeri her zaman gösterdiği gibi sorumluluklarından da asla kaçmayacağına, eğer iş için seyahat edilecekse gidilen yerde netice alınamayacağına işaret eder. Aynı zamanda bu rüya mutlu olmak anlamlarına gelir. Kendisini rüya sahibinin iyi hissedeceğini ifade eder kardeşlerim, işaret eder. Eğer rüyada tırpan gördüyseniz maddi konuları başka kişilerin, yani kendinizin dışında birilerinin maddi konuları halletmesini beklemeniz, onlara güvenmek, onların halletmesini beklemek falan sizin için yanıltıcı olabilir. Yani özellikle maddi konularda etrafınızdaki insanlara dikkat edin diyebiliriz. Kardeşler, rüyada tırpan görmek, rüyayı gören kişinin hevesinin kursağında kalacağına da, tırpanla böyle bir şeyler kestiğini görmek daha doğrusu, kişinin hevesinin kursağında kalacağını işaret eder. Rüyada tırpanla ot biçmek, ekin biçmek, kıran ve sıkıntı çekmesine neden olan her şeyin ortadan kaldırılacağına, kalkacağına, aydınlık bir geleceğe sahip olunacağına ve çok rahat edileceğine işaret etmektedir. Rüyada tırpanla ekin biçmek kariyerinin herkesin kolaylıkla elde edemeyeceği bir nitelikte olacağına işaret eder. Yani bu durumun az da olsa onu Allah muhafaza kibirlendirebileceğine işaret eder. Eğitim konusunda mesela destek isteyen bazı kimselere yardımcı olunacağına işaret eder. Ya rüyada tırpanla ot biçmek kişinin maddi anlamda gücünü kaybederken bu durumun aynı zamanda iç dünyasından da pek çok şeyi alıp götüreceğine, başarılı ve kazançlı günler yaşanacağına delalet eder.
Tabi rüyada tırpan görmek istediklerini rahatlıkla elde edeceğine, rüya sahibinin gerek işinden gerek ailesinden yana çok şanslı olacağına, iş ve sağlığıyla alakalı koşulları yeniden düzenleyeceğine işaret eder. Rüyada tırpan bilemek, keskinleşsin diye tırpanları bilediğini veya tırpanı bilediğini görmek, kişinin geçiminin böyle daha rahat bir hale geleceğini, dinç kalacağına, dinamik olacağına ve hayatının da uzun süreceğine işaret etmektedir. Rüyada tırpanla çayır biçmek, maddi olanakların da tahmininden çok daha fazla artacağına, sorunların ortadan kalkacağına, kendi işlerini yoluna soktuktan sonra yardım isteyen bazı kişilere yardımcı olacağına, aile bireyleriyle arasında kırgınlıklar yaşanacağına, ancak daha sonra bu durumların düzeltileceğine işaret etmektedir kardeşlerim. Rüyada elinde tırpan görmek, hayırlı bir kısmet bulup evliliğe adım atmak anlamına gelir. Çok büyük üzüntüler, endişeler yaşanacağına, aile içinde sık sık tartışmalar olacağına, yapılan işlerin yeterli kazanç sağlamayacağına, çok büyük maddi manevi zararlara uğranacağına, ondan sonra günden güne hanedeki bolluk ve bereketin biteceğine, başarılı çalışmalar gerçekleştirilebileceğine de işaret eder. Herkes tarafından bilinen, takdir edilen biri olunacağına, kendisini mutsuz ve üzgün hissetmesine neden olan bir şeylerin olabileceğine işaret etmekte kardeşler. Stres ve üzüntüye yol açan bir toplantıyı sembolize eder. Biraz böyle kendisini rahatsız hissedecek bir takım gelişmeleri de ifade eden bir rüyadır. Ama genel mana itibariyle %90 diyeyim, hayırlı bir rüyadır diyebiliriz kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.